Arkadaşlar, bugün yeni gelen evi inceliyoruz. En alt katta birazcık backrooms duracağız. Evet, en iyi arkadaşlarımdan birisi olan Kuzey. Backrooms keşfetmeye başlayalım. Biz buraya Backrooms adını verdik çünkü çok karmaşık. Ben mesela burada kaybolabilirim şu an. An meselesi. <laughs> Ben de kafa dengiyiz biz. Aa, ben yere düştüm Allah. <laughs> Kanka ben o mavi yerin çatısındayım. İki saattir o mavi yerin çatısına geçmeye çalışan mıyım? Boş ver, içinden geç. <clears throat> Kanka. Arkadaşlar o oha. Kanka ben buradan dışarı bakabiliyorum. Düştüm ama. Düştüm bak kanka. Ya. Kanka bak şuraya çık. Arkadaşlar adlarımız adlarımız sorgusuz müp. Değil mi kanka? Adlarımız mükemmel. Hayır. Kanka hecele hecele. Bak ben ne güzel yaptım. Kanka istersen burnuma geliyordu salak mısın ya yapabilirsin. Ne yap? Ne taradı? Babasız yavrum. İyi ki doğdun Muzaffer. Burnuma geliyordu salak mı? Kanka en üste çıktım. En üstteyim. Arkadaşlar ben boyumu küçülteceğim. Çünkü bu, bu boyda hiçbir şey yapamıyorum. Evet. Ben ekrana bir şey yazıyorum dur. Tüm ekran ekrana bir şey yazdım da. O yüzden A F K kaldım. İntihar mı ediyorsun? Evet arkadaşlar. Burayı böyle değiştirebiliyoruz ama bu havuzu sadece premiumlar yapabiliyor.
Oha kanka. <laughs> Dur ben bir daha yapacağım onu. Zıplarken hurt yapacağım. <laughs> Çok iyi. Kanka zıplarken hurt yap.
Hurt mu? Hani hurt?
Şunun İngilizcesi.
Yere yat da aşırı güzel oluyor.
Kanka yere yat da mükemmel oluyormuş. Yere yattı dene bir de. Oha kanka bana bak. <laughs>
Yere yat daha feci değil mi?
Kanka ben burada kaldım. Dur otur deneyeceğim. Otur deneyeceğim.
Otur o kadar güzel olmuyor.
Sürüngen deneyeyim. <laughs>
Bence en güzel yere yat.
Ekber. Kanka bana ben az önce bir şey oldu bana. Az önce kanka bana bak bana. Nasıl? Ne? Ha? Dur. Gel kanka burada hurt yapak mif oluyor. Acı yapacağım ben. Acı yapacağım çünkü acı daha beter. Allah kanka dünyadan düştüm. Videoyu kanalıma yayınlayacağım bakarsın. Dünyadan düştüm. <laughs> Kanka şu an oyunum çöktü. Kıyafetim yok, hiçbir şeyim yok. Oyunum çöktü. Yemin ederim. Oyunum çöktü. Oyunu çökertme yolları. Dü, badi, badi, badi. Dur karakterimi yenileyim. Dü, ba, dü, ba, dü. Kanka yeniliyorum olmuyor. Yeniliyorum olmuyor. Kanka kıyafetsiz kaldım ben. Heh. Dur geliyorum kanka.
Geldim kanka. Ula hayat. Nakit teyze. Babasız yavru. İyi ki doğdun Muzaffer. Boynuma geliyordu. Salak mısın ya? Yanıyorum aşkına. Ne yaptın? Ne yaptın şimdi? Ne yaptın? Sebep? Dur. Nakit teyze. Babasız yavru. Açmıştım bari devam ettirelim kanka. Oha, havuzun üstüne koydum. A- arkadaşlar başlığı şey koyacağım ben. Normal olmayan video. Kanka şeyden aldım. Dur atayım sana, bekle. Bundan aldım rengini. En üstte bak. Kanka hepsinin rengini değiştir. Farklı renk olsun hepsi. Şunu sen mi koydun? Kanka şunu sen koymuşsun. E kanka mavi var. Mavi var. Neyse. Hadi kanka dans edek. Hop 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 yavrum. Ballı börek hop yavrum. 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 <laughs> Kanka ballı börek hop yavrum yapalım. Arkadaşlar bu videodan sonra aile R P'si gelebilir her an. Hazır olun. Kanka hepsini sıfırla. Her şeyi sıfırla. Aklıma daha feci bir şey geldi.
Hepsini sıfırla. Onlar pembe mi varmış? E biz neden pembe yapmadık? Hiç. Hadi sıfırla her şeyi. Kanka şimdi burayı ne yapacağız biliyor musun? Hayır, korku evi yap. Ben şuradan şunu alayım, dur bir kanka. Dur. Şunu silsem bir zahmet. Kanka gel. Burayı çok korkunç bir yer yapacağız. Zombiler, iskeletler, cesetler, her şeyi koy. Kanka başka bir şeyler de koy. Kanka benim iskeletime bak. Oturuyor şimdi de. <laughs> Kanka daha kanka bunlardan falan filan koyma. Korkunç şeyler koy. Aa kanka bıçak koyayım mı? Şundan koydum bak. İksir miksir gibi duruyor. Dur şuraya bir yazı yazacağım. İngilizce yazacağım ama. Kanka Eylül de arıyor ya. Hayır ya. Eylül yazıyor bak, Boş İşler Müdürlüğü Sera yazıyor. İyi, gör. Ne yazmış? Kanka bak ne yazdım. Tell me what you want. Korku evine hoş geldiniz yazdım. Tamam.
Aa kanka aslında biz burayı korku evi yaptık ya. Eylül'ü arayalım. Eylül'ü çağıralım. Eylül'ü trolleyelim. Çabuk Eylül'ü ara. Grup, gruptan arama başlat. Arkadaşlar iki dakika.
Yeni tanıştılar, hatta biz aynı anda tanıştık.
Arkadaşlar ben ekrana yazacağımı yazıyorum şu an.
Ben de evli bir kadınım değil mi?
Dur chat'e yazayım hatta.
Dur.
Ne? Chat'e yazacağım dur arkadaşlarımızın görmesi için. Eylül.
Efendim.
Geldin mi?
Hocam okul müdürüymüşsünüz değil mi?
Gelmeye
Evet, uzun yıllar öğretmenlik yaptım.
Daha oyuna girmemiş.
Sonra müdür yardımcılığı.
Eylül adını da burnuna yapıyor.
çalışıyorum.
Burnuma geliyordu. Salak mısın ya yazsın.
Çok iyi bir okul.
Bir dakika ben Eylül şeyden alayım da geleyim baştan.
Öğrencilerimizin mutlu olması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Tamam ama yıkma tamam mı? Bütün emeğimiz boşa gitmesin Eylül için.
Biraz e, içselleştiriyorum galiba
Okey.
Eylül.
oradaki derslerini. Ne diyeyim, vallahi bravo.
En alt kat, yeni evde en alt katta bir şey keşfettik biz.
Kanka,
Aynen.
e, kötü bir haberim var kanka.
Ne?
Server dolu.
Kanka bloke et bir kişi. Eylül'ün bir şekilde girmesi gerekiyor. Ben bloke ettim.
Geldim.
Kanka reset çektim.
O kanka orada geldi.
Kanka ben gelem. Oyun reset çektim, beni yüklemiyor.
E, beni de yüklemiyor.
Çocuk kucağına aldı. Aa tamam şimdi öldüm. Çocuk sayesinde.
Eylül benim yaptığım avatarla duruyor. Eylül.
Efendim.
Adını burnuma geliyordu. Salak mısın ya yap. Bak e, biz Kuzeyli'ne güzel yap.
Ya bence onu yapmasın. Değiştirdim bence.
Tamam.
İyi ki doğdun Muzaffer yap.
İyi ki doğdun Muzaffer yap aynen.
Tamam.
Yalnız aklıma bir olay geldi. Annem iyi ki doğdun Muzaffer derken kaşığı yakmıştı.
<laughs> Ee ne yapalım?
<laughs> Plas- plastik kaşığı yemeğin içinde yakmıştı.
Oha. Eylül hadi Eylül. Çok acil bir şey keşfettik değil mi?
Yalnız hafta sonu olduğu için kanka hecele hecele.
Heceliyorum.
Yalnız en güzelini ben kaptım ha.
Ha, en güzel o değil ki. Nakitara daha güzel.
Burnuma geliyordu. Salak mısın ya? Ben de daha güzel.
Şey, hayır değil. O gözükmüyor zaten bence. Ee, Şey yapabilirsin. Babasız yavrum. O da o da güzel.
Ne oluyor?
Çau!
Babasız yavrum yap.
Tanıştırmak istediğini söyledi.
Ya bir kız ya.
Allah aşkına biri bana Allah aşkına biri bana başka bir e, kelime verebilir mi?
Babasız yavrum. Ama kanka bizim gibi yaz.
Aynen.
Ama bizim gibi yaz.
Zaten öyle yazıyorum.
Ama birkaçı büyük. Kuzey ama Kuzey öyle yapmamış ki. Kuzey direkt yazmış. Neyse şimdi adamı takıldık ya.
Evet.
Video uzuyor abi. Ev turu yapıyorduk Kuzey. E- Eylül.
Aynen ev turu yaparken bir baktık çok korkunç bir şey gördük.
Yavrum.
Hadi ya
Abi tabletimin şarjı bitti Aylaz.
yavrum.
Eylül adını yazamadı yalnız.
Evet, yazamıyorum.
Aynen.
<laughs> Yazamıyorum hocam.
Tabletin şarjı otuzda ne ara bitti?
Lan!
Ku- Eylül hecele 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 hecele.
Lan ben...
Şöyle yaz.
<laughs>
Bak şu şekilde hecele.
Şöyle yaz.
Çete yazıyorum. Hecelersin artık. O şekilde.
Yok yok yok, olmuyor hocam, olmuyor bir dakika.
Korkuyorum. Çok korkuyorum.
Yalnız benim arkadaşlar tabletimde bir özellik var. Şimdi size onu göstereyim.